Megabayt Gündemi yeni videosundan herkese merhaba. Bu haftanın gündemine gelin hep birlikte göz atalım. Sony'nin PlayStation kullanıcıları için sunduğu aylık abonelik sistemi PlayStation Plus her ay ücretsiz oyunlar vermeye devam ediyor. PlayStation Plus'ın Eylül iki bin yirmi birde vereceği ücretsiz üç oyun belli oldu. Bu ay en dikkat çeken oyun Hitman iki. PlayStation Plus abonelerine bu ay üç farklı oyun ücretsiz olarak sunuluyor. Hitman iki, Predator Hunting Grounds ve Overcooked All You Can Eat Eylül ayı oyunları oldu. Overcooked All You Can Eat'in PlayStation beş kullanıcılarına özel olduğunu hatırlatalım. Haberlerimize PlayStation'dan devam edelim o halde. Geçtiğimiz günlerde PlayStation beşin ilk defa farklı bir versiyonunu Avustralya pazarında görmüştük. Bu yeni versiyon üç yüz gram daha hafifti. Ancak bunun pek de iyi sonuçlar doğurmayacak nedeni olduğu ortaya çıktı. Yeni PlayStation beş daha fazla ısınıyor. Ünlü YouTuber Austin Evans yeni üretilen PlayStation beş versiyonunu ve eskisini bir araya getirip inceledi. PlayStation beşin revizyon modelinde elle ayarlanabilir stand, üç yüz gramlık bir hafifleme ve egzoz sıcaklığında ise üç ila beş derecelik bir artış bulunuyor. Revizyon modelde soğutucu bloklarının bakırdan alüminyuma dönüştürüldüğü ve soğutucu yapraklarının ise daha küçük olduğu ortaya çıktı. PlayStation beşin işlemcisi her ne kadar Xbox Series X ile aynı olsa da Xbox Series X gibi sabit bir frekansta çalışmıyor. Bu yüzden konsolun soğutma kısmında parça tasarrufuna gidilmesi cihazın ısınmasına ve en iyi soğutulmadığı için performans kayıplarına yol açabilir. Günün son oyun haberi Konami tarafından. Çok uzun yıllardır PES adı altında çıkan Konami'nin futbol oyunu isim değişikliğine giderek eFootball adını almıştı. Oynaması ücretsiz olacak eFootball iki bin yirmi ikinin çıkış tarihi açıklandı. eFootball iki bin yirmi iki otuz Eylül iki bin yirmi birde PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series X ve S, Xbox One, Windows on ve Steam üzerinden ücretsiz olarak oynanabilir olacak. Oyunun sonbaharda iOS ve Android sürümleri de yayınlanacak. Oyun ilk çıkışında demo tadında bir içerik sunacak. Daha sonra ilerleyen aylar içerisinde yeni içerikler sunulacak. Oyun ilk çıktığında toplam dokuz takım ile offline oynanabilir olacak. Bu takımlar Barcelona, Bayern Münih, Juventus, Manchester United, Arsenal, Corinthians, Paulista, Flamengo, River Plate ve Sao Paulo. Oyunun çıkışında ve ilerleyen tarihlerde sunulacak içeriklerin detaylarına megabayt nokta com web sitemizden ulaşabilirsiniz. Çin hükümetinden oldukça tartışılacak bir yasak daha geldi. Bu kez yasak oyuncuları ilgilendiriyor. Yeni alınan karara göre reşit olmayan Çinli gençler artık cuma, cumartesi, pazar günleri ve resmi tatil günlerinde saat yirmi ila yirmi bir aralığında çevrim içi oyunlara giriş yapabilecekler. Çin hükümeti video oyun pazarını kontrol altında tutabilmek için bir denetleme mekanizması oluşturmuştu. Bu denetleme mekanizması kapsamında da özel bir ekip kurulmuştu ve bu ekip ülke genelindeki video oyun ağını denetliyordu. İşte bu ekip şimdi çok daha aktif bir şekilde çalışacak. Çevrim içi oyunların dağıtımını sağlayan şirketlerle iletişime geçecek ekip, on sekiz yaşından küçük olan oyun severlerin kimliklerini doğrulayabilmeleri için kurulan sistemleri devreye almalarını isteyecek. Yapılacak kimlik doğrulamaları ile reşit olmayan gençler çevrim içi oyunlardan uzak tutulacak. Çin'de özellikle son yıllarda yükselişe geçen e-spor ve oyuncuların sayısındaki artış sonrası bu karar çok tepki çekecek gibi duruyor. Microsoft sonunda Windows on birin piyasaya sürüleceği tarihi açıkladı. Windows on bir beş Ekim iki bin yirmi bir'de, yani yaklaşık bir ay sonra piyasaya çıkıyor. Fakat bazı eksiklerle. Microsoft Windows on birin beş Ekim'de piyasaya sürüleceğini duyurmuştu. Şirket yeni işletim sistemiyle uygun Windows on P C'ler veya önceden yüklenmiş beta Windows on bir P C'lere ücretsiz olarak Windows on bire geçiş hakkı sunacak. Windows on bire ücretsiz yükseltme beş Ekim'de kullanıma sunulacak. Ancak geçmişteki birçok Windows yükseltmesi gibi aşamalı olarak sunulacak. Yükseltme için önce yeni uygun cihazlar sunulacak ve ardından Windows on bir beş Ekim'i takip eden haftalarda ve aylarda daha fazla pazardaki cihazlar için kullanılabilir hale gelecek. Windows on bir beş Ekim'de piyasaya sürülecek olsa da duyurulan tüm özellikler kullanılamayacak. Microsoft, Amazon ve Intel ile ortaklaşa Android uygulamalarını Windows on bire getiriyor. Ancak bu özellik beş Ekim'de kullanılamayacak. Özelliğin iki bin yirmi iki başlarında kullanıcılara sunulacağı tahmin ediliyor. Artık Instagram'da doğum tarihinizi girmek zorundasınız. Doğum tarihinizi girmek istemiyorsanız uygulamayı kullanamayacaksınız. Platformunu genç kullanıcılar için daha güvenli hale getirme çabasının bir parçası olarak Instagram artık herkesin doğum tarihlerini paylaşmasını isteyecek. Bu verileri Instagram'a vermek istemiyorsanız Instagram uygulamasını kullanamayacaksınız. Instagram amacın platformu kullanan çocuklar için daha güvenli, daha mahremiyet odaklı bir deneyim yaratmak ve onları potansiyel olarak tehlikeli insanlardan uzak tutmak olduğunu belirtti. Giriş yaptıktan kısa bir süre sonra Instagram eğer eklemediyseniz doğum gününüzü eklemenizi isteyecek. Doğum tarihinizi gönüllü olarak girmek için uygulama sizi birkaç kez yönlendirecek. Belirli bir noktaya kadar paylaşmadıysanız Instagram uygulamayı kullanmanızı engelleyecek. Yanlış doğum günü bilgisi giren kullanıcıları tespit etmek için şirket gönderilerinizi analiz etmek ve kaç yaşında olduğunuzu doğru söyleyip söylemediğinizi belirlemek için tasarlanmış yeni bir algoritmadan yararlanmayı planlıyor. Sezon başından beri takvime bir girip bir çıkan ve sürekli tarihi değiştirilen Türkiye G P hakkında yeni bir gelişme yaşandı. Formula bir Türkiye Grand Prix'in tarihi sekiz dokuz on Ekim tarihine ertelendi. Bu yıl Formula bir takvimine eklenen Türkiye G P daha sonra Türkiye'nin İngiltere'nin kırmızı listesinde yer olmasıyla takvimden çıkarılmıştı. Daha sonra iptal edilen yarışların olması nedeniyle Türkiye yeniden takvime girmişti ve üç Ekim tarihinde yarış gerçekleşecekti. Yeni yayınlanan takvime göre ise Formula bir Türkiye yarışı sekiz dokuz on Ekim'de gerçekleştirilecek. Ayrıca Japonya'nın çıkarıldığı takvimde şu anda hangi pistte yarışılacağı bilinmeyen boşta bir yarış bulunuyor. Türkiye G P'si ile birlikte takvimde Meksika G P ve Brezilya G P de bir hafta sonraya ertelendi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşımı Koordinasyon Merkezi, e-scooterların kullanımı için yeni kurallar getirdi. İstanbul'da pandemi dönemiyle birlikte oldukça popülerleşen araçlar için hız, yaş ve park alanı sınırı gibi birçok yasak geldi. Yeni getirilen kurallardan ilki hız sınırının düşürülmesi oldu. E-scooterlar için daha önceden belirlenen saatte yirmi beş kilometrelik hız sınırı on beş kilometreye indirildi. Bununla birlikte e-scooterların başlangıç ücretinin iki tam elektronik biletin ve dakika başı kullanımının bir tam elektronik biletin ücretini geçmemesi kararlaştırıldı. Yeni karara göre on beş yaşını doldurmayan hiç kimse kiralama yapamayacak. Bununla birlikte e-scooterlarda reklam olması da yasak. Kararlar uyarınca bundan sonra e-scooterlar Cumhurbaşkanlığına ait binalara yüz metre, askeri güvenlik ve yasak bölge sınırlarına on metre, emniyet birimleri ve diplomatik temsilcilik binalarına yirmi metreden daha yakın mesafede park edemeyecek. Son olarak bu araçların okulların, sağlık kurumlarının, yaya geçitlerinin, engelli rampalarının, itfaiye ve kamu binalarının giriş çıkışlarına park edilmesi yasaklandı. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan yenilenmiş ürünlerin satışı hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Yeni düzenlemeye göre yenileme işlemi yapılmadan ikinci el ticarete konu olan kullanılmış cep telefonları ve tabletlerin tüketicinin kolaylıkla görebileceği ve okuyabileceği şekilde malın mevcut durumunu ve varsa yapılan işlemleri gösteren bilgilendirme etkisiyle satışı zorunlu tutuldu. Ayrıca yenileme yetki belgesi bulunmayanlar veya bu belgeye sahip firmalara bağlı yetkili alıcı ve satıcı vasfını taşımayanlar tarafından yenilenmiş ürün algısı oluşturacak şekilde reklam ve ticari uygulama yapılmayacak. TikTok'un son zamanlardaki garip akımlarından biri olan Milk Crate Challenge isimli akım, sonu hastanede biten olaylar ve gelen tepkiler üzerine yasaklandı. Artık arama yapıldığında TikTok'ta hiçbir video çıkmıyor. Son olarak insanların olur olmadık yerlere süt taşıma kasaları yerleştirerek bunların üzerinden geçmeye çalıştığı Milk Crate Challenge videoları gelen tepkiler üzerine TikTok'ta yasaklandı. Alınan aşırı tepkiler sonrasında TikTok yönetimi söz konusu konuyla ilgili yapılan tüm paylaşımları sildi. Artık arama yapıldığında hiçbir sonuç çıkmıyor. TikTok yöneticileri ise platformda tehlikeli eylemleri teşvik eden akımlara her zaman karşı olduklarını belirtiyorlar. Bu haftaki gündem haberlerimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.